...tedbirinizi alın, geldiklerinde bana haber edin. Merhaba abi. Ne yaptın? Konuştuğumuz gibi abi. Tufan Ağa ne oluyor? Sen mi sorarsın, ben mi sorayım? Ben hiçbir şey sormayırım kardeşim. Amca siz bu planı ne ara yaptınız? Daha kahvaltıda beraberdik. Kahvaltıdan öyle fırlayıp gitmeseydin öğrenirdim beyim. İçeride konuştuklarımızın dışında bir durum daha var bilmen gereken. Neymiş o durum? Cemre. ...Tuncay'la ile görüşmüş. Gizli tanık olmak için. Kim diyor? Özgür. Gerçi ben şimdi kıza söz verdim ablasına zarar vermeyeceğime dair ama... ...yani böyle bir durum da hani riske atamam abi. Ben diyorum ki bu akşam... ...bunlar Tuncay'la ile görüşmeden önce enişteyle birlikte... ...işlerini bitireyim. İlyas. İşine karışmak gibi olmasın ama. Olsun abi. Olsun söyle. Bırak bu Cemre Tunca ile görüşsün. Biz de orada olalım. O zaman ben bunu Özgür'le planlayayım. Vallahi iyi ki karıştın ha. Ula İlyas, bu Özgür seni seviyor. Yoksa bacısını böyle bir riske atmazdı. Tufan abi haklısın, Özgür beni seviyordu. da... ...Cemre bu bacısını nasıl böyle bir riske atıyor hiç anlamadım. Bu Tuncay bu Tufa'ya nasıl düştü? Ben de onu anlamadım. Kadınlar babam, kadınlar. Ben kırk takla atsam desem ki ben babamı satacağım. Tuncay yine de bu tufaya düşmezdi. Kırk değil seksen takla atsan yine de yapamazdın. iş yapmışlar abi Ali bir yere götürün. Durun ne yapıyorsunuz? Bırakın bizi. Tuncay, Tuncay. Sanık lazımmış. Bütün mahalle toplanıp geldik Tuncay. Reis. Eğer fırsat verirsen senin için çalışabilirim. Duydun mu İlyas? Adam iş istiyor. Ona zaten kim fırsat verse çalışır abi. İhaneti meslek edinmişlere bizim verecek tek şeyimiz var.